Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kavala kurabiyesi yapıyorum. Öncelikle bademle unumuzu kavurmakla başlıyorum. Burada bir su bardağı bademi bıçakla küçük küçük keserek doğradım. Robottan çekmiyoruz. Tavaya aldım. Kısık ateşte 4-5 dakika devamlı karıştırarak kavurdum. Tabağa alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Aynı tavada bir su bardağı unu, unun kokusu çıkana kadar, hafif rengi dönene kadar kısık ateşte 4-5 dakika devamlı karıştırarak kavuruyorum. Unumuz da kavruldu. İkisini de bir kenara alıyorum, soğumaya bırakıyorum. İkisini de soğuk kullanacağız. Şimdi hamurunu yoğurmaya geçiyorum. Malzemelerimi hazırladım. Burada oda sıcaklığında 250 gram yumuşak tereyağım var. Üstüne bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyam var. Ekliyorum. Malzemeleri güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Kavrulmuş unumu döküyorum. Ununu ekleyerek yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Bademini ekliyorum. Soğutulmuş badem. Soğuk olmasına dikkat ediyoruz. Hamuru özleşene kadar güzelce yoğuruyorum. Hamurumuz şöyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Bir su bardağı kavrulmuş un, 3,5 su bardağı da kavrulmamış un kullandım. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Şimdi şekil vermeye geçiyoruz. Tezgaha biraz un serpiyorum. Şöyle portakal büyüklüğünde hamurdan bir parça alıyorum. Toparlıyorum. Rulo şekli veriyorum.
Şöyle elimle bastırarak 1 santim kalınlığında açıyorum. Şöyle bir çay bardağı yardımıyla ay şeklini veriyoruz. İlk kopardığımı kullanmıyorum. Aynı şekilde tekrar yapıyorum. Yaptıklarımı tepsiye diziyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Kurabiyelerin hepsini yaptım, hazırladım. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında altı üstü hafif pembeleşene kadar kontrollü pişiriyoruz. Kurabiyelerim fırından çıktı. Harika görünüyor. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kurabiyelerim soğudu. Şimdi üstüne bolca pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyelerim servise hazır. Şöyle bir tane kırıp göstermek istiyorum. Harika olmuş. Kıyır kıyır. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.